Eğer yerli malı kullanmak istiyorsanız, her şeyi Türk usulü olsun istiyorsanız ne yapıyoruz?
Şimdi bizim markamız yok burada. Normal markete gittiğimizde bütün ambalajlı ürünlerde olmak zorunda. Bizim ülkemizin numarası şu: sekiz yüz altmış dokuz. Çünkü biz aşçılar olarak diyoruz ki buna teşvik etmeye çalışıyoruz. sekiz yüz altmış dokuz yerli ise yeriz, yerli ise kullanırız. Yani bu amaç ne? Önce kendi ülkemizde üretilen ürünleri kullanalım.
Aynen öyle.
Yani yurt dışına döviz daha az gitsin. Şuralarda, yani bunda yazmıyor. Her ülkenin bir kod numarası vardır. Barkod.
Evet.
Şurada yazar. sekiz on tane rakam vardır. Şu anda hatırlamıyorum kaç tane. Bizimki de sekiz yüz altmış dokuzla başlar. Bazen sekiz ayrıdır burada. altmış dokuzla başlar. Üretim numarası.
Hmm.
Yani sekiz yüz altmış dokuz bizim ülke kodumuz.
sekiz yüz altmış dokuza dikkat.
Dolayısıyla sekiz yüz altmış dokuzla başlayan bütün ürünler, bakliyatlar, pirinçler, yağlar, bütün gıda maddeleri. Burada üretilenler sekiz yüz altmış dokuz. Hatta şimdi sekiz yüz altmış dokuz yetmiyormuş. sekiz yüz altmış sekiz de almışız biz.
Aa ne güzel. O kadar çok ürün var ki demek ki.
Ülke kodu.
Ben Deniz kendi adıma hep dikkat ediyorum markete gittiğim zaman. Bir yığın marka var biliyorsunuz ama hep e, Türk mallarını tercih ediyorum. Destek olalım birbirimize her zaman, her zaman.
Çok önemli. Şimdi otellere gidersiniz, yine söylemeyeceğim, bir ülke var. Ee, bizim sularımız vardır. Ee, bazı standartlarda da o ülkenin öyle, özellikle uluslararası otellerde bu su olacak, bu içecek olacak diye söylerler. Meşrubat yani alt üstü. Ee, o su bizim sulara göre on kat daha fazla pahalıdır. Çünkü maliyeti var onun. Ee, dolayısıyla kendi ürünlerimize çok önem vermeliyiz. Onun için
Bence de eskiden zaten şey vardı sevgili izleyenler hatırlarsınız. Muhtemelen yapıyorlardır herhalde. Yerli malı haftaları vardı. Aman ne severdim ben o ilkokulda yerli malı haftasını.
sloganı hatırlıyor musunuz?
Onu çok hatırlamıyorum. Ne?
Yerli malı, yurdun malı.
Ay evet, yerli malı yok.
Herkes onu kullanmalı.
Evet, evet.
Biz de onun için gerçekten çocukluğumuzda vardı ki çok kısıtlıyken, şimdi baktığınız zaman mutfak kuruyorsunuz.
Doğru.
Eskiden yurt dışından geliyordu. Şimdi e, otomobilde yapıyoruz.